Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 15 Aralık tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de şampiyon kim olacak? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İtalya Serie A ekiplerinden Inter'de forma giyen milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu transferin gözdesi haline geldi. Sergilediği performansla adından söz ettiren milli yıldızımız İngiltere Premier Lig kulüplerini de peşine taktı. Tutto Sport'un haberine göre Liverpool ve Chelsea Hakan Çalhanoğlu'nu kadrolarına katmak istiyor. İki dev kulübün transfer için Inter'in kapısını çalmaya hazırlandığı da ifade edildi. 2027 yılına kadar Inter'le sözleşmesi devam eden Hakan Çalhanoğlu için 50 milyon euro bandında tekliflerin gelmesi de bekleniyor. Bayern Münih, Barcelona'nın savunma oyuncusu Ronald Araujo'yu kadrosuna katmak istiyor. Sky'ın haberine göre Alman devinin teknik patronu Thomas Tuchel'in Araujo'yu transfer için aradığı belirtildi. Başarılı teknik adam bedeli ne olursa olsun Uruguaylı oyuncuyu transfer etmek istediklerini anlattı. 24 yaşındaki oyuncunun bu telefondan etkilendiği ve Bayern'e transfer olmaya sıcak baktığı ifade ediliyor. Öte yandan Bayern'in bu transfer için yüksek bir bonservis bedeli ödemeye hazır olduğu da yazıldı. Başarılı oyuncunun 70 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. İtalyan medyası devre arasında Inter'den ayrılmaya hazırlanan Davy Klaassen için Trabzonspor'un devreye girdiğini duyurdu. Sezon başında Ajax'tan transfer edilen 30 yaşındaki Hollandalı orta saha oyuncusu Inter'de sadece 3 maça çıktı. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan yıldız oyuncunun Inter'le 30 Haziran 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Düzenli olarak forma giymek isteyen Klaassen'in de Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakabileceği belirtildi. Inter'in de bu transfere zorluk çıkarması beklenmiyor. Geçelim Beşiktaş'a. Takvimde yer alan habere göre Beşiktaş'ın devre arasında Adana Demirspor'un yıldız futbolcusu Yusuf Sarı'yı kadrosuna katacağı iddia edildi. 25 yaşındaki milli futbolcu bu sezon Adana Demirspor'da çıktığı 19 maçta 2 gol atıp 7 tane de asiste imza attı. Performansıyla A milli takıma kadar yükselen Yusuf Sarı'nın 4-5 milyon euro civarı bir bedelle gitmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan milli oyuncunun 2025 yılına kadar da Adana Demirspor'la olan sözleşmesi devam ediyor.
İspanyol basınında yer alan habere göre Beşiktaş, Atletico Madrid'de süre almakta zorlanan Javi Galan'ı transfer etmek istiyor. Atletico tecrübeli oyuncuyu yaz transfer döneminde 5 milyon euroya kadrosuna katmıştı. Haberde kötü performansıyla teknik patron Simeone'yi etkileyemeyen Galan'ın Samuel Lino ve Rodrigo Riquelme'nin gerisinde kaldığı vurgulandı. Bunun sonucundaysa 29 yaşındaki sol bekle yolların ayrılacağı yazıldı. Oyuncuyla Beşiktaş'ın yanı sıra Real Betis, PSV ve Eintracht Frankfurt'un da ilgilendiği aktarılıyor. Sırada Fenerbahçe var. Sabahta yer alan habere göre Fenerbahçe'nin parlayan isimlerinden olan İsmail Yüksek'in adı İngiliz ekipleriyle anılmaya başlandı. Özellikle milli takımda oynadığı karşılaşmalarla Avrupa'nın önemli kulüplerinin dikkatini çeken 24 yaşındaki oyuncu için Newcastle United'la Fulham'ın Ocak ayında hareket başlatacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro olan milli oyuncunun 2027 yılına kadar da Fenerbahçe ile sözleşmesi bulunuyor. İsmail Yüksek'in de Premier Lig'e transfer olmaya çok sıcak bakabileceği aktarıldı. Polonya basını Fenerbahçe'nin yıldızı Szymański'nin Napoli, Manchester United ve Liverpool tarafından sıkı şekilde takip edildiğini aktardı. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro olan Szymański'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Fenerbahçe formasıyla 26 maçta 11 gol 9 asiste imza atan Szymański için Sarı lacivertli ekibin en az 25 milyon euro gelir beklediği belirtilirken transferin Ocak ayında gerçekleşmesi beklenmiyor. Alman basınındaki habere göre Leipzig'te formasını Luis Openda'ya kaptıran Timo Werner'le Fenerbahçe yakından ilgileniyor. Timo Werner'in Ocak ayında Leipzig'ten ayrılacağını sportif direktör Rouven Schröder de doğruladı. Bu sezon Leipzig formasıyla 13 maça çıkan Timo Werner iki kez gol sevinci yaşadı. 27 yaşındaki Alman forvet oyuncusunun kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Santrafor, sol kanat ve sağ kanatta görev alan yıldız oyuncunun 20 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sarı lacivertli kurmayların devre arasında Chelsea'den Trevoh Chalobah'ı kadrosuna dahil etmek için harekete geçtiği iddia edildi. 24 yaşındaki futbolcunun Ocak ayında Chelsea'den ayrılması bekleniyor. Yıldız oyuncu daha fazla oynayacağı bir takıma gitmek istiyor. İngiliz oyuncu bundan dolayı yönetime takımdan gitmek istediğini belirtti. Savunmanın ortasında oynayan 24 yaşındaki futbolcu ön libero ve sağ bek olarak da forma giyebiliyor. Başarılı oyuncunun 18 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'ın Real Madrid forması giyen kaleci Andriy Lunin'i transfer etmek istediği öne sürüldü. Sarı Kırmızılı ekibin 24 yaşındaki file bekçisini yeni sezonda kadrosunda düşündüğü aktarılıyor. Bu hamleyle birlikte Aslan'da Fernando Muslera dönemi de kapanabilir. Real Madrid'de yedek kaleci durumunda yer alan Lunin'in de ayrılığa çok sıcak baktığı aktarıldı. Ukraynalı futbolcunun Türkiye'ye gelmeye de sıcak baktığı ve uzun süreli bir kontrat teklif edilmesi halinde Galatasaray'a evet diyeceği vurgulandı.
Sırp basını Galatasaray'ın Manchester City forması giyen Mateo Kovacic'i kiralamak istediğini yazdı. Sport Kulüp'te yer alan habere göre Tanguy Ndombele'den memnun olmayan teknik patron Okan Buruk'un Fransız futbolcunun yerine Kovacic'i istediği belirtildi. Mateo Kovacic bu sezon Manchester City formasıyla 17 maça çıktı. Kovacic'in İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. 29 yaşındaki orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 38 milyon euro. Sarı kırmızılı ekip yıldız oyuncu için 3 milyon euro da kiralama bedeli önerecek. Galatasaray devre arasında PSG'nin yıldız ismi Presnel Kimpembe'yi kadrosuna katmak istiyor. Okan Buruk 28 yaşındaki futbolcuyu beğendiğini ve kadrosunda görmek istediğini yönetime iletti. Uzun süredir sakatlık yaşayan Kimpembe'nin de Paris'ten ayrılmak istediği belirtiliyor. 22 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Fransız savunmacının sözleşmesi de sezon sonu itibariyle bitiyor. Sarı Kırmızılı ekibin bu yüzden uygun bir bonservis bedeli karşılığında bu transferi bitirmek istediği aktarıldı. Galatasaray Al Nassr forması giyen Marcelo Brozovic için harekete geçti. Dünyaca ünlü orta sahayı 6 aylığına kiralamayı hedefleyen Sarı Kırmızılı ekibin temaslara başladığı bildirildi. Cimbom'un tüm maddi şartları zorlama kararı aldığı öne sürülürken 31 yaşındaki ismin de Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Transferdeki tek sorun Al Nassr kulübünün Brozovic'i kadroda tutmak istemesi olarak gözüküyor. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olan Hırvat oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.